Ben Süleyman, av olmadan avcı olan, avı sanat gibi, matematik gibi yıldızların hareketine göre kuran, yıldız haritalarından kalbin haritasına bakan, karanlıkta yolunu bulan, duyduğu müzikle avlanan, kemanın yayı ile vurulan, hep aradığı yarısını, arkadaşını Manisa'da avda bulan, yalnızlığı dinen Süleyman. Muhibbi der ki, dostum, ben gönlümü senden yana gönderdim. Onun bir daha benden yana gelmesi mümkün değil. Ey yay kaşlı, okun ne zaman göğsümden yana doğrulsa, o okun ucundaki demirden yana göğüs germezsem erkek değilim. Ey dost, gönlümü aldın. Şimdi maksadın canım ise ben canımı ve başımı çoktan senin yoluna koydum.
Şehzadem! Şehzadem iyi misiniz? Şehzadem?
Pargalı, sana bir can borcum var. Dile benden ne dilersen.
Şehzadem, bu canım size feda olsun.
Süleyman iyi misin? Hünkârım, ne iyi ettiniz de geldiniz. Şeref verdiniz.
Beyhan neden gelmedi hala?
Sahi haber yok mu? Bugün yarın gelir. Ben de çok özledim.
Siz benim hünkârımsınız. Ama artık abim değilsiniz. Ailem değilsiniz.
Hürrem gidelim.
Nasıl arzu edersiniz? Hünkârım, kalsaydınız biraz daha.
Daha sonra gelirim.